Herkese yeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün Resident Evil 4'ün remake ile karşınızdayım. Lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Küçükken PlayStation 2'mde Resident Evil 4'ü defalarca kez oynadım. 20 kez bitirmişimdir en az arkadaşlar. Ne kadar oynadım bilmiyorum bile. O yüzden bu oyun benim için çok önemli ve çok sevdiğim bir yere sahip kalbimde. O günden bugüne neler değişmiş merak ederek Resident Evil 4 Remake'i bitirdim ve sizlerle bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. Oynayıştan hikayeye, düşman çeşitliliğinden grafiklere, kalitesine kadar her açıdan oyunu konuşacağız. Bu oyuna ilk kez başlıyorsanız ve merak ettiğiniz her şeyi öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bol aksiyonlu, samimi yorumlara eşlik edeceksiniz ve spoiler vermeyeceğim. Resident Evil 4 Remake temel olarak orijinal oyunla aynı omuzüstü kamerayı ve aksiyon odaklı nişancılığı kullanıyor. Çatışma deneyimi Resident Evil tarihindeki en iyi haline gelmiş ama maalesef o ilk oyundaki çatışma duraksanlığı ve monotonluğu hala bu remake'de de devam ediyor. Bir karakteri arkaya döndürmek ne kadar zor olabilir arkadaşlar? İşte bu zor olduğu için buna bir tuş atamışlar. Q tuşuna bastığınızda karakteriniz direkt arkaya dönüyor. Yani bu da aslında oyunun oynayışının hala eskisi kadar yavaş ve monoton olduğunu gösteriyor. Remake'i geliştiren ekip de bunu kabul etmiş olacak ki oyunun oynayışının monotonluğunu Q tuşuyla çözmeye çalışmışlar. Resident Evil 4'ün PlayStation 2 versiyonunda da böyle bir tuş mevcuttu diye hatırlıyorum. Yani PlayStation kolundan bir tuşa bastığınızda karakteriniz direkt arkayı dönüyordu diye hatırlıyorum. Oyunun özünü oluşturan dövüş dinamiği hala mevcut. Düşmanları bacaklarından vurup sendeletmek, ardından Leon'la tekme atmak, düşmanların üstüne silahla yürüyüp bıçaklamak gibi. Fakat Capcom bu dinamiği geliştirip yenilikler eklemiş. Örneğin Leon artık bıçakla gelen saldırıları tek tuşla savunabiliyor. Bıçağın hızının arttırılması ve farklı kullanım şekilleri sayesinde boss dövüşleri bile çok farklı bir noktaya gelmiş. Ayrıca Leon nişan alırken hareket edebiliyor ve envanter arayüzüne ulaşabiliyor. Bunlar küçük değişiklikler gibi görünse de oynayışı daha akıcı ve yenilikçi kılmış. Bir de ana oyunda olmayan gizlenme olayı var. Leon artık çömelip düşmanların arkasına gizlenerek sessizce yaklaşabiliyor ve onları bıçakla öldürebiliyor. Sonuçta tüm bu yenilikler oyuna nostaljik bir tat katarken bir yandan da modern ve dinamik bir aksiyon deneyimi sunuyor. Zorlayıcı bir deneyim arayanlar için hardcore zorluk modu da mevcut. Fakat ben remake'in tam olarak tadına varabilmek için, oyunu geze geze oynamak için kolay modda oynadım. Daha önce de bitirdiğim için ama kolay mod çok aşırı kolay arkadaşlar. O yüzden en azından normalde oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Oyunun önemli noktalarından biri ise silah çeşitliliği ve silah upgrade arkadaşlar. Orijinal oyundan farklı olarak bu oyunda bıçağımız hasar görüyor ve onu onarmamız lazım. Eğer bıçağımızı onarmazsak kırılıyor ve kullanılmaz hale geliyor. Ayrıca çelik yelek satın alabiliyoruz. Bu da bizi mermilerden ve bıçaklanmalardan koruyor. Ekstra bir can gibi düşünebilirsiniz çelik yeleği ama çelik yeleğimiz de kırılıyor. Onu da bu silah satan amca ile onarabiliyoruz. Oyunda silah çeşitliliği ve fazlalığı var. Ayrıca silah upgrade'i var. Al-sat dengesi var.
Bunları da iyi yönetmemiz lazım paramızla birlikte. Evet, can alıcı noktaya gelirsek remake'teki hikaye. Orijinal tadında arkadaşlar. Leon Scott Kennedy artık Raccoon City'nin 6 yıl sonrasında İspanya'da virüsle enfekte bir köye gönderiliyor. Amacı işte o enfeksiyon yüzünden çılgına dönen zombilerin elinden başkanın kızı Ashley'i kurtarmak. Hikaye büyük anlamda aynı kalmış ama bazı bölümler genişletilmiş ve bazıları kısaltılmış ve bazı bölümlerse hiç yok. Mesela ilk oyunda Leon'un arkasından kaya yuvarlanan bir sahne var ama bu oyunda remake'de yok. Yani diğer bir örnek verebileceğim nokta ise bazı ara sahneler genişletilmiş, bazıları kısaltılmış, bazı ara sahneler de kaldırılmış. Tıpkı oyundaki bölümler gibi arkadaşlar. Tüm bu değişikliklere rağmen atmosfer orijinal oyunun ruhunu ciddi derecede koruyor. Ama oyun daha karanlık ve iyi bir tona evrilmiş. Önceki oyundaki abartılı bazı bölümler törpülenmiş. Yeni versiyonda gerilim öğeleri daha ön planda. Dram ve korku duyguları yoğunlaşırken Leon'un zaman zaman salladığı esprili replikler hala bizi gülümsetiyor. Yani nostalji kırıntıları da kaybolmamış. Genel olarak oyun kara kehanet gibi karanlık bir kasabaya girmemize izin veriyor. Korkulu atmosfer kaplıyor. Işıklar ve ses efektlerinin ustaca kullanımı bizi ipte yürütüyor. Derken bu oyunda ilk oyun gibi bizi içine alıyor arkadaşlar. Diğer bir nokta ise düşmanlar ve bosslar. Oyun her karesinde nefes kesici düşman tasarımları sunuyor arkadaşlar. Düşman çeşitliliği bol ve güzel. Aynı zamanda boss çeşitliliği de güzel. Her bölümün sonunda farklı bir boss'la savaşıyorsunuz. Fakat remake'de farklı olan şeyler var arkadaşlar. Artık zombiler daha kaslı ve acımasız hale gelmiş. Ceplerimizden çıkacak her mermiyi garanti almamız gerekiyor. İkonik testere takmış Doktor Salvador bu kez yeniden canlandırılmış, torbalı maskesinin altında parlayan korkunç gözleriyle aniden karşımıza fırlıyor. Her oynayışımda beni tilt eden bir karakter. Ya oyundaki her düşman ayrı bir tehditkar arkadaşlar. Küçüğünden büyüğüne. Balta atan zombi de, ok atan zombi de, sana saldıran boss da öyle. Yani bu da doğal olarak her mücadeleyi unutulmaz kılıyor. Sürekli yankılanan zombi çığlıkları duyuyorsunuz ve ortamın kasveti de sizi geriyor, korku dozunu arttırıyor. Adeta kulaklarınızın dibinde çığlık atan bir kalabalık var gibi hissediyorsunuz. Bu oyunun da boss dövüşleri ilk oyundaki gibi epik arkadaşlar. İkonik olmuş ama bosslara yeni animasyonlar, yeni hareketler gelmiş. Bu da oyunun oynayışını farklılaştırmış ve ilk oyundaki gibi bosslar aynı şekilde geçmemizi önlemiş. Kısacası düşman çeşitliliği arttırılmış. Hem eski tanıdıkları hem de yepyeni canavarları gördük arkadaşlar bu oyunda. Bir an olsun şey diyorsunuz ya, rahat yok bir durun kardeşim diyorsunuz oyun oynarken. Her savaşta kendinizi bir aksiyon filminde gibi hissediyorsunuz. Bu da oyunun iyi noktalarından biri. Ayrıca Resident Evil 4'te değinmeden geçmememiz gereken bir nokta daha var. Bu oyunun en güzel noktalarından biri bölüm dizaynı ve bulmacalar. Her bölümde neredeyse bir bulmaca var ve o bölümü tamamlamak için bulmacayı çözmek gerekiyor. Bu oyunun en güzel yanlarından biri. Bölüm dizaynı bu oyunu en üst seviyeye taşıyan En önemli faktör arkadaşlar. Gerçekten bölüm dizaynları oyunun çok iyi. Evet, sırada grafik ve görsel tasarım var. Grafikler bu oyundaki en göze çarpan özelliklerden biri. Capcom gelişmiş RE Engine'ı kullanarak bu oyunu geliştirmiş arkadaşlar. Karakter modelleri, çevre dokuları ve ışıklandırma bir dönüm noktası yaşatacak kadar detaylı. Gölge ışık efektleri, yağmur damlaları ve su damlaları gibi küçük ayrıntılar seri tarihindeki en üst seviyeye ulaşmış durumda. Gerçekten Resident Evil Remake tarihinin ve Capcom'un yaptığı oyunlar arasında bence en iyi grafikler Resident Evil 4 Remake'de olmuş arkadaşlar. Ayrıca oyunda ışın izleme de mevcut. Örneğin loş bir koridorda fenerin ışığının ellerinizin üstünde gezmesi ve bıçak darbelerinin yarattığı kan sıçramalarını görmek inanılmaz. Doktor Salvador'un ay ışığında parlayan gözleri ve zırhlı Ganados'un paslı kabukları büyük çözünürlüklü karesiyle göz dolduruyor. PC platformunda oyunu yüksek ayarlarda oynamak muazzam. 4K çözünürlükte ve yüksek kare hızlarında kapkaranlık mekanları ince ayrıntısına kadar görebilir. RTX ışın izleme ile gerçekçi yansımaların tadını çıkarabilirsiniz. Kısaca grafik kalitesi Resident Evil 4 Remake'i sadece nostaljiyle sevilen bir oyun olmaktan çıkarıp aynı zamanda görsel bir başyapıt haline getirmiş. Her köşede başka bir sanat eseri gizliymiş gibi adeta. Eski versiyona göre öne çıkan yenilikleri toplarsak bu oyun basit bir grafik güncellemesi değil. Düşmanlar, görseller, savaş mekanikleri ve bulmacalar baştan aşağı yeniden tasarlanmış. Yani PlayStation 2'deki Resident Evil 4'ü sadece yeniden oynamıyoruz. Adeta yeni bir oyun deneyimi bizi bekliyor. Oyunun altyapısı tamamen yenilenmiş. Capcom'un RE Engine'ı kullanılmış. Karakter modelleri, ışıklandırma ve ortam detaylarıyla seri tarihinin en iyi görsellerine kavuşmuş oyun. Modern oyunlara uyarlanmış kontrolleri var. Bıçak savurma, bloklama, yakın dövüş hareketleri genişletilmiş. Çömelme ve sessiz öldürme, otomatik envanter düzenleme gibi kaliteli, kaliteli özellikler eklenmiş. Hikayede bazı ikonik sahneler çıkarılmış, yerine yenileri eklenmiş. Örneğin su üzerinde geçen bölüm, göl sahnesi büyük ölçüde genişletilmiş. Orijinalde kısa ve bir geçiş sahnesi olarak kullanılıyor. Ayrıca bazı orijinal anlar değiştirilmiş, bazı önemli sekanslar yeniden kurgulanmış arkadaşlar. Oyunun orijinalinde hali hazırda bulunan mini oyunlar genişletilmiş. Tek atışlık parkur ve nişan galerisi daha uzun halleriyle bizi bekliyor. Figürler, koleksiyonluk öğeler, oyun içi çanta süsleri olarak kazanabileceğimiz bir hedef macerası haline gelmiş. Bu tarz eklemeler oyuna sevimli bir boş zaman havası da katıyor. Orijinal oyundaki soluk ve açık havayı daha böyle karanlık ve aksiyona dayalı bir hava almış. Bu oyunda oynamak isteyenlere veteran zorluğu, hardcore zorluğu sunuluyor arkadaşlar. Bu mod orijinalini bitirmiş oyuncular için tavsiye ediliyor. Bunu da unutmayın. Bu da eklenmiş güzel bir özellik. Sonuç olarak Resident Evil 4 Remake eski ve yeniyi ustaca harmanlayan bir oyun. Açıkçası PC Gamer'daki uzmanların dediği gibi yani remake kendi başına harika bir oyun ama orijinaline asla yetişemez. Orijinali arayanlar bu uyarıya kulak asabilir. Yine de ben remake'in sunduğu deneyimi kendi çapında harika olduğunu düşünüyorum. PC'de oynarken yüksek kare hızları ve ultra grafik ayarlarıyla bu atmosferin içine dalmak bambaşka bir keyif verdi bana. Oyuncuyu korkutacak ani çıkışlar, gürültülü bir köy meydanı çatışması veya dev bir ahtapot benzeri boss fark etmez, her dakikası coşku ve gerginlikle dolu bir oyun. Tüm oyun severlere bu deneyimi gönül rahatlığıyla öneririm. Eğer eski Resident Evil 4'ten aldığınız zevki modern dokunuşlarla yeniden yaşamak istiyorsanız ve daha önce Resident Evil 4 oynamadıysanız bu oyunu kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Heyecan verici, eğlenceli, samimi bir yapım olmuş. Yaklaşık 11 saatte bitirdim kolay zorlukta ama dediğim gibi ben çok sağa sola baktım, gezindim. Hani remake'in neleri var neleri yok diye oyunu en ince noktasına kadar incelemek istedim. Normalde oyun normal zorlukta bile yani maksimum 9 saatte 8 saatte bitebilir arkadaşlar. Bu biraz da sizin oynayış tarzınıza bağlı, yan görevleri yapmanıza bağlı. Ayrıca oyunun DLC'si var. Oyunda Ada diye bir karakter var. Sizle denk geldiği kısımlar var. Ada'nın da hikayesine bakmak isterseniz DLC'yi satın alıp oynayabilirsiniz. DLC'si de fena değil oyunun. Genel olarak heyecan verici ve güzel bir oyundu. Herkese tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.